Aman tanrım, Doktor Single bu...
Ben çok üzgünüm ama gerçek bu. Sinirlerinde hasar var. Ve bu da beyinle organ arasındaki iletişimi fazlasıyla etkiliyor. Ve ileride daha da kötüleşecek. Beyin elini komuta edemiyor. Öyle ki bardak tutması bile zor olacak. Bu ciddi kazalara yol açabilir. Bu yüzden bir daha ameliyatlara girmesi mümkün değil. Hatta araba kullanmasına, egzersiz yapmasına veya riskli şeyler yapmasına izin vermemelisin. Yoksa talihsiz olaylara yol açabilir.
Abhi'nin o odada olduğu söylendi. Eğer onu görürsem para alıp seçmelere yetişebilirim.
Ben çok üzgünüm. Ama gerçek bu. Sinirlerinde hasar var. Bu yüzden bir daha ameliyatlara girmesi mümkün değil.
Efendim, hızlı olun.
Bunu yapamam. Ameliyatı yapamam.
Efendim, hadi kurtarın onu. Lütfen.
Bunu yapamam. Ameliyatı yapamam. Elim titriyor, ameliyat yapamam. Kalp masajı bile yapamam. Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Onu kurtaramayacağım. Ne yapacağım ben?
Bana ne oluyor böyle? Umarım Abhi iyidir. Abhi?
Hanımefendi üzgünüm, içeri giremezsiniz. Daha yeni temizledim.
İçeride kimse var mı?
Hayır, şu anda kimse yok.
Amca, Abhi nerede? Onu gördün mü?
Hey ama sen bugün seçmelere gitmiyor muydun?
Cüzdanımı evde unutmuşum. Bu yüzden buraya abiden para almaya geldim. Onu gördün mü amca?
Sanırım Abhimanyu ona bir şey söylememiş. Ha, evet o meşgul. Para lazımsa ben vereyim.
Teşekkürler.
Seçmelere git.
Peki Abhi iyi değil mi?
Evet, neden soruyorsun?
Hiç öylesine sordum.
Hadi o zaman git hadi, bol şans.
Teşekkürler. Tanrım, sen lütfen abiyi koru. Bayım, klimayı kapatır mısınız?
Abhi niye cevap vermiyor? Amcam meşgul olduğunu söyledi ama nedense ters giden bir şey varmış gibi.
Sen doktor değilsin, kurtarıcımızsın Bay Abhimanyu.
Bebeğimizin hayatını kurtararak bize büyük bir iyilik yaptınız Doktor Abhimanyu.
Siz muhteşemsiniz.
Komşu şehirlerde sizin gibi bir cerrah yok.
Eyaletin en iyi cerrahı ödülü sahibini buldu. Birla Hastanesi'nin genç cerrahı Doktor Abhimanyu Birla, geçen yıl en çok ameliyat gerçekleştiren ve hepsinde başarılı olan Bay Birla rekoru elinde tutuyor.
İlk aşkına dönmek için sabırsızlanıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.